Selam arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Bayramı'nı okulda kutlayacağız. Cumhuriyet Bayramı'nı anaokulda nasıl kutladığını size paylaşacağım. Öncelik kıyafetlerimizi giyeceğiz. Tatam, işte hazırım. Burada Türk bayrağı var. Bakın arkadaşlar, tokalarım da Türk bayrağı. Şimdi okula gitme zamanı. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz balon almaya geldik. Türk bayraklı.
Evet, Türk bayraklı balon almaya geldik. Şimdi burası daha yeni açıldı. Şöyle etrafı da göstereyim. Çok güzel bir yer burası. Cadılar Bayramı diye bir şey varmış. Halloween. Şunları görüyor musunuz? Ne kadar korkunç. Böyle bir partiler yapıyorlarmış.
Hı. Nerede var mı?
Şöyle tırnaklar. Şuna bakın. Şuna bakın. Bebek iskelesi.
Bak, burada cadı burnu var.
İs- İskeleti.
Hı hı. Ve diş.
Evet, cadı burnu. Kırık çürük dişler.
Bu da aynısı, çürük.
Burada ne ararsanız her şey var. Böyle gösterelim. Evet, çalışan personeller de geliyor. Dükkanı ilk biz açmış olduk. Evet, ışıklar da açılıyor. Burası da doğum günü parti süs eşyaları.
Balonlar sizin de. Evet. Tamam, hemen şimdi arkadaşım başlamış zaten.
Burada ne ararsanız her şeyi bulursunuz. Evet, burada da doğum günü mumları, konfetler ve balonlar.
Buraya vereyim mi?
İşte bizim balonlar şişirilmek üzere. Evet, Türk bayraklı balonlarımız.
Türk bayraklı olacak. Hayır.
Evet, okulumuza geldik.
Şenliğimiz başlasın. Evet, bu da çocukların hazırladığı el emekleriyle yaptıkları etkinlikler.
Yaptınız. Tamam, çok güzel olmuş.
Evet. Burası da fotoğraf çekilebilmek için panomuz.
Activity melody, let's sing it loud and clear, with movement and fun that bring us joy year after year. We'll jump and we'll dance and twirl in a spin, following the melody that's within. Activity melody, it's time to play. Move your body, shake it all day with laughter and smiles. We'll dance through the air. Activity melody brings joy everywhere.
Evet, Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak için tüm velilerimiz heyecanla toplanmış durumdayız. Biraz da çocuklarımız teşvik edecekler.
Atatürk olmak başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş olan tüm Türk büyüklerinin ilim bir acıyla kaybettiğimiz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na sizleri davet ediyorum. Buyurun.
Evet, şu anda elma şekerleri sınıfı ay yıldızlı bayrağın dansını sergiliyorlar. Ne kadar da akıllılar. Çok da güzel giyinmişler.
Atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki
Evet, okulumuzun minik kaktüsler sınıfı. Hoş gelişler Mustafa Kemal Paşa şarkısının dansını sergilemekteler. Kızlar da pompon ve dans gösterisi yapıyorlar. Erkekler de Türk bayrağımızla. Hepsi birbirinden akıllı ve güzel. Çok da tatlılar. Geleceğin çocukları.
Türkleri bayrak elde bekliyor. Azeri Türkleri bayrak elde bekliyor. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri. Cumhuriyeti bayrağın semalar içre süzer. Cumhuriyeti bayrağın semalar içre süzer. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri. Dönmez geri Türk'ün askeri, sağdan sola soldan sağa.
Evet, karşınızda anaokulumuzun minicik kelebekler sınıfı olan sınıfımızdan Cumhuriyetimizin yüz yılıncı kutlamasının Parla Marşı'yla karşınızdalar. Çok da güzel bir dans sergiliyorlar. Tam da kelebekler gibi. Kıyafetleri de beyaz kırmızı. Çok da güzel yakışıyor zaten. Beyaz kırmızı bayrağımızın temsil eden renkler. Hele ki çocuklara çok yakışıyor.
Ve papatyalar sınıf öğrencileri bayrak şiirlerini okuyup ardından Cumhuriyet Özgürlüktür şarkılarını söylemek üzere buraya davet ediyorum.
Ha, çekelim.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, Mustafa Kemal Paşa'm, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimize göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Bayrak ey mavi göklerin beyaz ve gümüşü.
Cumhuriyet, özgürlüktür, İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı, bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Şuraya. Yani şuralara bir yere bırak.
Söylüyoruz. Balonu dikkatli bir şekilde çıkar.
Hadi dur bakalım. Gel şöyle. Gel biraz şöyle.